Şöyle söyleyeyim, bir kilometrelik veya iki kilometrelik bir yokuştan indik, size öyle söyleyeyim. Ha? iki buçuk üç kilometrelik bir yokuştan indik. Ama hani pedal basmadan yani rahat bir hızları gördük yani. Ee, en az kırk elli kilometreyi gördük. Pedal bile basmadık. Şu an yani size şu kadar söyleyeyim. Hiç yaşam alanı olmayan bir yerdeyiz. Zaten ee, çektiğim videoyu paylaşmışımdır yukarıya doğru çıkarken. Bu videoyu da en kısa sürede editleyip paylaşacağım. Size tek demek istediğim bir şey var. İmkansız diye bir şey yoktur. Bak gecenin bu saatinde ta nereden indik? İmkansız gibi bir şey yoktur. Yapamadığın şey vardır. Ve sen o şeyi yapmaya inandırırsan kendini, onu yapacağından emin ol. Sana içtenlikle güveniyorum. Ve bu kadar diyorum. Hepinize iyi akşamlar. Veya ne zaman istiyorsunuz. İyi öğlenler, iyi sabahlar, günaydınlar. Size bu kadar diyorum ve kendinize iyi bakın. Kalın sağlıcakla.